Bu taş almastır, bilmiyorum ne neyse ama çok güzel bir taştır. İçin şeffaftır, bilmiyorum. Ben fazla anlamıyorum. Ama ilk defa böyle taş gördüm. Hem ağır hem de değişik bir taş. Böyle hepsi sanki sanki çekiçle vurdular. Sanki çekiç gibi, demir gibi ama nedir, neyin nesidir ben anlamıyorum. Ben sana göndereceğim. Çok, bende de çok taş var. Fazla anlamıyorum. Ama almaz, diğer şeyleri, kuvaz, bilmem ne isimleri de bilmiyorum. İnternette gördüm. Bir sene ben rahatsızım. Böyle dağlarda oradan buradan geziyorum. Böyle taşlarda taşları arıyorum. Ama bu taş öyle bir boş bir taş değil. Hem ağır hem de güzel bir taş.